Kestane sezonu başladı.
Evet.
Her gün geliyor musunuz bu şekilde?
Her sene geliyor.
Her sene.
Evet.
Ne kadar topladınız?
Şu anda topladım en fazla ya 5 kilo ya 4 kilo.
Evinize yiyorsunuz herhalde.
Evet. Kendimize.
Peki zor oluyor mu kestane toplamak?
Olmaz mı insan ne yapıyorsun? Baksana elimize diken batıyor zor, her şey zor. <laughs>
Evet. Bayağı da kalabalık, kuyruk var.
Var şu yukarıda hep dolu, şuralar dolu. Bak şurada dokuyanlar var arada. Herkes topluyor.
Bayağı.
Evet.
Her sene aynı şeyi yaşıyorsunuz.
Her sene, her sene. Tepesi fazla da yüksek değil, alçak. Dibine düşene topluyoruz, kuruyor surundan, düşüyor, topluyoruz.
Herkesin bahçesi var.
Amca yeni mi toplandı bunlar?
Yeni bugün sabahtan toplandı.
Sen ters tarafta kalmışsın. Dün biz bu tarafa geçerken duramadık burada.
Buyurun.
Kestaneleri ne zaman topladınız?
Bugün sabahtan topladık öğleye kadar. Öğleden sonra satıyoruz.
Hı hı. Peki alıcısı oluyor mu?
Oluyor, çok güzel oluyor, satılıyor.
Peki şey kilo ne kadar? Kilosu ne kadar?
Kilo 15 lira TL şu anda.
Hı hı. Bu sene kestane bol mu?
Normal.
Hı hı.
İyi yani.
Siz kendiniz topluyorsunuz çocuklarla birlikte mi?
Kendimiz çocuklarla beraber kendimiz topluyoruz.
Peki her yıl
Her yıl aynı ayda başlıyor.
Hı hı.
Mesela aynı Ekim'in ortalarında, Eylül'ün 20'sinden sonra başlıyor.
Ne kadar sürüyor toplamak? Yani sezon ne zaman bitiyor?
2 ay sürüyor aşağı yukarı.
2 ay sonra.
Er kestane var, geç kestane var. 2 ay sürüyor.
Hı hı. Genellikle kendi arsalarınızda olan kestaneler ve ormanlık alanlarda.
Kendi fındık bahçemizi, tapulu yerlerimizi kenarlarından, fındık bahçelerimizi kenarlarından topluyoruz.
Hı hı.
Devlet ormanına da gittiğimiz oluyor, ileride uzaklara. Böyle topluyoruz yani.
Bu şekilde de satıyorsunuz yol kenarında.
Bu şekilde satıyoruz. Toptancıya veriyoruz. Patates, soğan, pirinç, şeker, kışlık kumanyayı düzüyoruz. Ne var aklıya gelirse ev ihtiyacı kestaneyle karşılanıyor burada.
Çuvaldakini çek abi iriyi. Bir tane de var bak iri kestane. Şöyle siliyorum. Silersen kestane iyi olur, parlar yani. Lezzet olacak. Bu kestane bakım istiyor, bebek gibi. Sabah temiz, akşam hemen şey yapar, kurt yapıyor. Yani dayanmıyor yani sıcakta, çabucak çürüyor. Biz bu kestaneleri köylerden topluyoruz, köylerden topluyoruz.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadar. Şimdi bunu toplamak çok zor. Çok zahmetli bir şey. Kirpiden çıktığı için, köylü de çok zahmet çektiği için biz yani köylünün hakkını vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama en önemlisi tüketiciye bunu en ucuz şekilde yani satmak, sunmak.
Şu anda fiyatlarımız nedir pazarda?
Fiyatlarımız 18'den başlıyor. Şimdi kestane bu sene kurak gittiği için biraz geç kaldı. Bir de biraz da kestaneler küçük. Normalde her ayın Eylül'ün 15'ine çıkıyordu bu. Kuraktan dolayı yağmur yağmadı, rüzgar fırtına olmadığı için şu anda kestane de az olduğu için fiyatlar yüksek.
Hı.
Ama ileriki zamanlarda umuyoruz ki kestane bollaştığı zaman fiyatlar düşer. Tüketici de yani daha ucuz kestane yer inşallah.
Peki vatandaşlar kestaneyi yani neden alıyor? Hani kestane sobanızda mı yapıyorlar? Nasıl bir şekil var bunun yemeği şekli?
Şimdi kebap yapıyorlar, fırında yapıyorlar, haşlama yapıyorlar tencerede sulu. Tavada yapıyorlar, sobası olan sobada yapıyor. Yüzüne solan yüzüne de yapıyor. Yani bir çeşit eğlence. Yani yanında bir de çay demlersin.
Evet.
Lokma keyfine.